Ben Mehmet Bey başarılı olur, başarısız olur diye ama çok zor şartlara geliyor. Türkiye ekonomisi öyle çok kolay bir şeyde durumda değil. Ama kısa süreli bir programı başarabilecek de bir kapasitesi var. Ama en azından borçları erteleme yeteneği olduğunu düşünüyorum. Ve Avrupa ile Amerika ile olan borçların bir pazarlığa tabi olup onların bir miktar rollover yani dediğimiz finans dilinde. Zaten ana amaç o olacak bence. O borçların ertelenmesi kurgusu. Onun dışındaki çok Türkiye'yi çağ atlatacak bir ekonomik program beklentisi olan varsa Mehmet Bey geldiği anda kişisel olarak buna katılmıyorum. Ama e, yerel seçime kadar on aylık dönemi e, borç erteleyerek, e, sistemdeki sorunlara e, belli modeller geliştirerek e, bir miktar zaman kazandıracaktır. Bunu da net söyleyeyim. E, şartlar müsaitse yönetebilirsiniz. Yetkiniz, yeterince yetki alabilirsiniz, yönetebilirsiniz. E, ya bu tarz bir ekonomiyi. Çok sorun var evet ama e, bazı sorunları çoğunluğunu erteleyerek, e, erteleme yetisine sahip olmak lazım. Yani ben mesela zor durumdaki şirketleri e, zamanında çok danışmanlık yaptım e, ekonomik olarak. Mesela finansal sıkıntıda. E, o kadar zor bir şey değildir yani. E, eğer soğukkanlı davranırsanız e, gayet e, borçları çevirmeye be- becerirsiniz, insanları ikna edersiniz. Dolayısıyla bu e, ekonominin ikna bölümünü e, organize edebilir. Ama kökten bir yapısal reform Türkiye çağ atlar, hayır. E, tersine kısa vadeli bir e, zaman kazanma potansiyeli var. E, zaten benim beklentim de o. O anlamda kısa vadede e, Mehmet Bey'e yeterince yetki verilirse e, bir zaman kazanma programı uygulanabilir. Bu da e, yani şimdi siyasetten bağımsız anlatıyorum tekrar tekrar anlaşılır. Çünkü ekonomiyi siyasetten bağımsız anlatamazsak arkadaşlar e, burada şey olur. Hata yaparız. Yanlış bakarız. E, onun için burada hani başarılı olur olmazdan çok kökten hiçbir çözüm üretmez ama e, borçları ertelemeyi başarır. Borsaya e, geçici e, şeyler verebilir. E, ama bazı e, insanların tabii canı sıkılabilir yani bu K K M ile ilgili bölümleri ödene, ödenmesi veya eğer kuru biraz şu anda yaptıkları model tam tahmin ettiğim gibi belli bir hızla yükseltiyorlar kuru ama bir noktada buna ivmelendirmek zorunda kalacaklar. Çünkü böyle insanların hala seçim öncesi dolara aksesi, hesaplarına, kredilerine, şeyleri, erişimleri çok zayıf. Çoğu bankanın haberler var. Bilmiyorum sen de duyuyor musun, görüyor musun sosyal medyada? İnsanlar döviz almakta bazı bankaların işte aldırmadıklarını veya döviz transferleri sıkıntı olduklarını söylüyor. Tam bilmiyorum. Ben kişisel olarak yaşamadım. Ama sosyal medyada çok konuşulan bir konu. O açıdan bunu böyle sadece söyleyeyim. Böyle bir haber trafiği varsa ve yaşanan tecrübe varsa şimdi de yazabilir e, Yorum kısmına izleyiciler. O buradan okuruz. Biz de e, takip ederiz. Yani şu anda öyle de böyle e, merkez hala herkes biliyor ki tam gevşetmedi. Gevşetmediği için zaten gevşetse e, ipleri e, dolar fırlayacak. E, şey e, hareketlilik başlayacak. Onu da yapmamaya uğraşıyor, gayret ediyor. Çünkü e, rezerv sorunu var. E, Mehmet Bey gelince rezerv sorunu bir gecede çözülmeyecek. Ama e, bazı e, finansman kaynaklarına erişim imkanı doğabilir. Ben hala e, bir sıcak savaş döngüsü içinde söyle, olduğumuzu düşünüyorum. Hala çift kutuplu dünyada önce kur savaşlarıyla başladı. Yani Çin, Çin-Rusya ekseni bir tarafta, bir tarafta e, Amerika olmak üzere, Amerika ve Batı ülkeleri diyelim, Batı ülke şeyde, Avrupa, Batı Avrupa ülkeleri başta olmak üzere bu ikisi arasında net bir şekilde çok çizgi önce kur savaşları olarak başladı. iki binlerin iki bin sekiz krizinden sonra adım adım. Daha sonra bu kur savaşları evre olarak, tarih boyunca böyledir. Roma İmparatorluğu'ndan beri böyle bir döngü vardır. Ee, daha sonra kur savaşları ticaret savaşlarına dönüşür. Ticaret savaşları da onları da gördük işte Trump zamanındaki o muhabbetlerden hatırlar izleyiciler. Ticaret savaşları da sonuç vermeyince sıcak savaşlar başlar. Sıcak savaşlar da iki bin yirmi ikinin Şubat'ında başladı Ukrayna-Rusya olarak. Buna yeni cepheler maalesef eklenecek dünyada. O İran Taliban olur, o olur. Ama bize yakın e, eksenlerde olma ihtimali maalesef yüksek. O açıdan ben e, Türkiye'de de bir iktidar değişikliğinin zaten ihtimali biraz daha düşüktü. Çünkü mevcutun iki tarafta e, korumak istiyor diye düşünüyorum. Ve çift, yani hem Rusya tarafı hem Avrupa aslında e, Türkiye'de bir, şu anda bir e, iktidar değişikliğini tam olarak e, istemiyor gibi düşünüyorum. Kişisel görüşüm bu. Bu gerilim Türkiye için tabii çok kötü olur. E, yani yine e, ya bir taraftan Türkiye her zaman kilit ülke. E, bütün gerilimlerde aslında e, hala pazarlı, e, yani iki tarafı dengelemeye çalışacak e, ülke olmaya devam edebilir. E, ama yani e, ya bu cephelerden bir tanesi maalesef açılacak. Umuyorum ki bizim direkt sıcak savaşa dahil olmayacağımız bir cephe olsun da onun dışındaki bütün e, sorunlar e, kullan yani e, idare edilebilir. Ama öyle de böyle iki bin yirmi üç çok ikinci yarısı dünyada da bölgemizde de çok rahat geçmeyecek. Onu net olarak söyleyeyim. Şimdi dolar konusu bir trade konusu veya bir e, şey işlem konusu zannediliyor. Ya dolar bir yatırım aracı olarak görmüyorum ben. Mesele doları e, şu anda dış ticaret dengesini bozan bir fiyatlama olarak görüyorum. Yani şu anda devlet kendi eliyle ihracatını baltaladığı için aylardır sırf şu seçime giderken sorun olmasın diye. Şimdi artık ithalat ihracat dengesinden Türkiye'nin verebileceği ayda on milyar dolar açıkları En azından önlemek için dövizi yukarı çekmek zorunda. Burada durduğu sürece, piyasayı sıkıştıramadığı sürece, piyasaya biraz likidite verdiği anda ithalat patlıyor. İthalat patladığı zaman bu denge daha kötüye gidiyor. Piyasadaki likiditeyi kıstığı zaman, kredileri şunları şu anda kapattığı gibi kapattığı zaman da ekonomi duruyor. Ticaret üç haftadır falan anormal durdu yani. Böyle bir sistem iki haftadır e, devam ettirilemez. Dolayısıyla ister istemez e, ne yapacak? E, bir tarafı açacak. Açacağı taraf da döviz olmak zorunda. Önce döviz yükseltmek zorunda. Döviz yükselttiği zaman da K K M sorunu var. O sorun büyük bir bütçe açığı sorunu yaratacağı için o, o K K M sorununu e, bir paketle, bir ürünle çözebilirse en azından o bölümünü erteli, erteler. Yani yine bütçe açığı gözükür ama onu vadeye yayılmış uzun vadeli borca çevirir. Zaten Mehmet Bey'in muhtemelen yapacağı işlerden bir tanesi de bu olacak. Ya Türkiye yüzde yüzün altındaki enflasyonuna şu anda e, sahip olduğunu pek düşünmüyorum. Ama bu kişisel görüşümdür, yine söylüyorum. E, burada e, siz de kendi enflasyonunuzu bilirsiniz. Aldığınız, kiralarınıza gelen zamlar e, veya ev aradı, aradığınız zaman aynı semtte bir daha ev bakın. E, bir yıl önce baktığınız ev hangi fiyatta şu anda? O açıdan e, ben bu şeyleri biraz dengeleri daha akıllıca e, tutmak gerektiğini düşünüyorum. Enflasyon hükümetin e, veya önümüzdeki dönemin ilk derdi olmayacak, onu söyleyeyim. Onun için enflasyon artmaya devam edecek. Borsayı iyi görüyorum. Borsayı da iyi görmem, borsanın böyle Türk ekonomisinin şahlanıp gideceği değil, için değil. Ee, yine söylüyorum. Borsayı seçim gecesi de söyledim. Hani abi bu olursa şu olur, bu olursa filan dendiği zaman her türlü daha sonuçlar açıklanmadan ben borsanın yarın yani net sonuç olursa, yani böyle elli nokta ikiler, kırk dokuz nokta dokuzlar filan olmadığı sürece o, o şeylerde e, bir tarafın net kazandığı zaman borsa bunu sever. E şimdi e, Cumhurbaşkanı tekrar seçimi kazandı. Burada netlik kazandı e, önümüzdeki dönem için. Bunu da piyasalar sever. E, piyasalar da bunu e, net şekilde değerlendirdiler. O açıdan e, bu borsadaki hareketin kalıcılığını düşünüyorum. Son dakikada bir Mehmet Bey gelmez, işler sarpa sarar. O bozabilir işi. E, yerine neyin geleceğine bakarız. Ama o gerçekten daha bu beş bin iki yüzdeki dirence doğru giderken biz borsada tam e, şu anda oraya gidiyoruz. Oraydan belki bir geri çekiliriz ama kırıp geçeceğimizde bir e, yani iyi bir borsa göreceğiz. Ama borsayı iyi görmeyeceğiz. Uzun zamandır varlık fonu destekliyor. E, biraz e, fazla hızlanırsa varlık fonu bunun hızını keser. Yani şey aşırı hızlanmasını da istemez. Çünkü e, şey ama borsaya da likidite gelmesini isteyecek bu iktidar. E, çünkü şu anda e, bu kadar dert varken en azından borsa iyi olsun. İnsanlar biraz oraya gitsinler, onunla uğraşsınlar. Biraz da orası e, likidite emsin isteyecekler. O açıdan piyasaya biraz nakit ver ama şu sıkışıklık devam ederse borsanın önü çok o kadar hızlı gitmez. Bu sıkışıklığı açmak zorunda. Yani bir Mehmet Bey gelir, yeni bir paket açıklar, bazı dengeler oturur. Borsa inişli çıkışlı da olsa belli bir trendle ben yeni bir tarihi zirve potansiyelini görüyorum Önümüzdeki dönemde. Ama muhtemelen biraz gidecek, yeni bir zirve bulmadan son bir daha bir gelecek, nefes soluklanacak. E, çok aşağı gelmeden e, ondan sonra devam edecek. Teknik olarak yani böyle dört bin yedi yüz ellilerin üstünde olduğu sürece zaten e, trendi yukarı. E, herhangi bir sorun görmüyorum. Ama beş binin üst, beş bin iki yüz bölgesi bir direncimiz var. Orası önemli. Orayı bir görmemiz lazım, oradaki performansını. Muhtemelen bir seferde geçemeyeceğiz orayı. E, biraz e, piyasa katılımlarının artmasını bekliyorum önümüzdeki dönemde. Daha altın bugün güzel performans veriyor. E, ons altın. E, altını gram olarak zaten yukarı görüyorum. Onu net söyleyeyim. Yani dolar T L'yi de yukarı gördüğüm için. Gram altında iyimseriz. E, dolar T L yukarı gördüğüm için zaten T L bacağı. Şimdi gram altın, dolar T L, T L bacağı var, dolar T L, bir de ons bacağı var. Dolar T L bacağını zaten yukarı gördüğüm için gram oradan desteklenecek. Ons bacağı bugün iyi. Ee, bugün bu seviyeleri korursa, bin dokuz yüz yetmiş yedi şu anda, birazcık e, şu son e, Amerikan borsasında bugünkü hareket fazla aşırı bulduğum için e, ben bu, bu bölgenin zirve olma ihtimalini görüyorum e, Nasdaq'ta ve Amerikan borsasında. O geri çekilmeye başlarken yarınki veriyle veya gelecek hafta, e, büyük ihtimalle gelecek hafta geri çekilme başlayacak. Şimdi o geri çekilme sırasında ons altın geri çekilmezse, yani tekrar bin dokuz yüz altmışların falan altına atmazsa, özellikle ons gümüş iyi takip edin, yirmi üç ellilerin altına atmazsa ons altın, gram altın bunlar hepsi artık bir daha aşağı gitmemecesine iyi yerdeler. Ve buradan tarihi zirveye gider ons altın. O açıdan burada bir geri çekilme ihtimali hala var. Tamamen kopmadı ama bugünkü kapanış ons, ons gümüşte yirmi üç ellilerin üzerinde olacak gibi. Dün hemen sınırda kapattık. Bugün de iyi duruyor. yirmi üç seksen beşlerde şu anda. Ons gümüş orada tutarsa alt, ons altını da tutar o. Önemli olan ons gümüşü takip edin. Altın gümüş rasyosunu takip edin. Ee, onun da nerede olduğu çok önemli. O açıdan onun da hani seksen üçlerin altında kaldığı sürece oraya da bir son bakayım e, net yorum yapmadan önce. Evet, o da şu anda seksen iki seksen beş görüyorum. Orası da çok kritik yerde, seksen üçün altında kapatsın. Yani şuralarda e, iyimserim. E, ama tekrar seksen üçün üstüne atarsa orayı yani çok sınırlarda geziyoruz. O açıdan uzun vadede zaten altını beğeniyoruz. Onu tartışmıyorum. iki bin yirmi üçün ikinci yarısında ben altının tarihi zirve göreceğini, görüşünü bekliyorum. Ons altının e, iki bin yetmiş beşteki tarihi zirve şu anda bin dokuz yüz yetmiş yedi, yani yüz dolar daha üstünde daha seviyelere gideceğimizi düşünüyorum. iki bin yirmi dörtte de en az üç bin dolara doğru bir hareketin gelmesini bekliyorum. Altın gümüş rasyosu seksenin altındaysa mesela kesinlikle beklesin. Altın gümüş rasyosu seksen üçlerin üstündeyse biraz daha işi olabilir. Orada bakabiliriz yani duruma. Ama yani bir telaşı yoksa Bir ihtiyacı yoksa e, yani iyi bir yatırım aracı olacak. Yani borsa ve altın e, sepette bulunması gereken ürünler olacak bence e, önümüzdeki altı yedi ayda yani. Bence acil çıkmalı. Ufacık paralar e, anormal e, ağırlıklar tutmaya başladı. O açıdan bu sürdürülebilir bir durum değil. E, bence hemen çıkmalı, basılmalı. E, seçimden önce yapamazlardı. Hani bakın beş yüzlük binlik banknot basıldı diye. Ama yerel seçimin gündemi belki bu olmayacaktır. O açıdan ilk iş para e, Mehmet Bey'in ilk icraatlarından bir tanesi olabilir diye umuyorum. Bir kurtarma paketi veya işte çok sert bir e, reform paketi, işte Mehmet Bey ortodoks politikalara komple dönecek. Ben böyle şeyler beklemiyorum. Daha çok e, bir nevi heterodoks, ortodoks karışım bir politika, bir paket, e, hem ne şiş yansın ne kebap, borçlar ertelensin, fakat bir güven gelsin, merak etmeyin çok iyi olacak tarzı yaklaşımlar göreceğiz e, Mehmet Bey geldiği zaman. O açıdan e, burada çok net bir şey görmeyeceğimiz için e, böyle seçim zamanı şu son iki üç haftada gördüğümüz likidite sıkıntıları olmaz. O açıdan bu sıkıntıları en fazla bir haftası daha var. Bir an önce rahatlatmaları lazım piyasayı. O rahatlattığı anda da dolar yukarı gideceği için şu Merkez Bankası Başkanı şu anda rahatlatamıyor. Yeni bir ekonomi yönetimi gelsin, ona yeni talimatlar versin diye bekliyor. E, ya da görevden alsın onu. <laughs> Son derece başarısız bir dönem geçirdiğimizi herhalde yani siyasetin her cenahından insan kabul ediyordur diye tahmin ediyorum. Yani Merkez Bankası politikalarının şu anda getirdiği durum Türkiye'yi, rezervler sıkışık, enflasyon yukarıda. Yani bu başarısız bir politika dönemi oldu. Ekonomi politikası dönemi. Bunu yani herhalde şey yapmaya gerek yok. Bugüne kadar bizim bir liradan on liraya gelişimizdeki olgu aslında biz enflasyonu zapt etmeye çalıştığımız programlar, şunlar bunlarla geldik oralara. Ama o arada o yedi sekizlerde tutmaya çalışırken, bir beş, beş seksenlerde tutmaya çalışırken bir yüz yirmi sekiz milyar dolar o bölgede erittiğimiz bir para var. Sonra o ona giderken bir erittiğimiz para var. Şu son e, yedi sekiz ayda erittiğimiz paralar var. Türkiye rezervlerini yedi. E, ve bu sigortalarını yedi yani yıllardır e, biriktirdiği rezervleri o kadar e, bu arada şimdi rezerv yediğiniz zaman bir şey tutmak için yanlış para politikasıyla e, tabii ki e, işin ayarı kaçmaya başlar. Şimdi e, dışarıdan bu fark edildiği için ve Türkiye ekonomisinin de modelini bu arada rezervi yerken ne oldu? Acayip bir ekonomik devrim mi yaptı Türkiye? Tarıma dayalı, e, teknolojiye dayalı bir ekonomik modele mi geçti? Yok. Maalesef yok. Hatta tarım çok yıprandı. Tarım Bakanı istifa etti ülkede falan yani. Ülke böyle bir yapısını değiştirme, kendi kendine yetmeye doğru yönelseydi Bunların hepsi farklı bir şekilde eleştirebilirdim. Derdim ki hayır, o söylemimi değiştiriyorum. Hayır, hala o söylemimdeyim. Maalesef çok daha hızlı gideceğiz on liradan yani yüz liraya. Yani şu anda yirmi lira olan şeyin yüz liraya gitmesi o kadar zaman almayacak yani maalesef. Şimdi aa, olur mu? Olacak tabii. Yani Türkiye'de enflasyon olduğu sürece, Türkiye'de enflasyonla mücadele programları gelirse biz doları altı sıfır atılmadan önce en son yani dolarlar milyonla sayılıyordu. Yani biz ben hatta e, işte iki bin bir krizine girerken e, altı yüz otuz bin liraydı dolar. altı yüz otuz bin T L'ydi bir dolar. Sonra bir milyon sekiz yüz bin liraya gitti. bir milyon sekiz yüz bin lira. Oradan altı sıfır atınca bir nokta sekiz oldu. <laughs> Yoksa altı sıfır vardı. Şimdi o tekrar böyle enflasyonla mücadele edilmeyen programlarda oraya doğru tekrar ivmelenir iş. O açıdan e, en fazla bir miktar e, enflasyonla mücadele şeyleri görebiliriz ama e, doların e, orta uzun vadede yükselişi göreceğiz. Ama bu dolara yatırım yapın. E, illa buradan para kazanırsınız. Yanlış anlaşılmasın. Böyle demiyorum. Ama e, Türkiye'nin döviz sıkıntısı var. Türkiye enflasyonla mücadele edecek bir programa yapabileceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla döviz de yükselir. E, elinizdeki mal varlıkları da yükselir. Yani dövizle fiyatlanan ürünler de yükselir. E, bu yükseliş devam eder. Ta ki e, bir bu döngü başka bir şeye vurup başka bir şey değiştirene kadar, başka bir model deneyene kadar e, bu devam eder. Yani dolarla fiyatlanan mesela araba, arabanız da değerlenir yani. O öyle devam eder yani. Değişmez. Ya, teknik analiz, e, şöyle bir şey söyleyeyim. Teknik analiz her zaman tutarlı. Nedir tutarlı? Eğer likit bir ürünse, Borsa İstanbul'da manipülatif bir ürünü ya da bir kriptonun çok az işlem gören, vol, vol şeyi, e, ya, volümü, şeyi, işlem hacmi çok az olan bir ürünü e, grafiğini analiz et derseniz ya bu teknik analizi yapılamaz. Ya yapılır ama verimsiz olur. Oyuna gelirsiniz. Yani teknik analizini çizebilirsiniz. Ben de size borsada dar bir hissenin hemen teknik analizini, chartını yaparım isterseniz. Bana yeterli parayı verirseniz ben size bu tahtanın <laughs> analizini, aa, çanak yapalım abi, bayrak oluşturalım, flama yapalım. Ne bileyim yaparım ben bunları ekranda. Yani size e, tahtası fiyat alışını öyle yaparız. Fakat bu gerçek olmaz, manipülatif olur. Bu da manipülasyon olarak cezalandırılır. Onun için yapmamak lazım. Bir, bu, bu yatırımları da yapmamak lazım. Bu tip hisselere, bu tip şeylere. Şimdi o açıdan teknik analiz bir üründe e, yeterince volüm ve hacim belli bir şey kurallar varsa yapılabilir. Ha, dolar T L'de şimdi bazen yapıyor. Ya uzun vadede yine çalışacak dolar T L. Sonsuza dek bu bantlarda sıkışıp kalmayacak ama zorlandığı bir dönem, yani teknik analizin zorlandığı bir dönem içerisinde olduğumuz doğrudur. Mesela Borsa İstanbul'da depremde işlemler iptal edildi. Dolayısıyla yaptığımız analizler hala bazı sorunlar içeriyor. Yani o bölümde ne oldu? Hangi verileri çıkardılar grafiklerden? O O biraz işleri e, şey yaptı. E, yani işin, işin psikolojisi falan bozdu. O açıdan birçok analist arkadaş hata yaptı seviye bulmakta. Biz de şimdi onlar geride kaldı diyoruz. Onları şey yapmaya çalışıyoruz. Kısmen diyebiliriz, onu söyleyeyim. Yani e, daha tek çok kuvvetli bir trend de diyemem ama e, ya benim için şu anda ya dört bin yedi yüz ellinin üstünde kaldığı sürece BIST yüz yükseliş trendindedir ama e, çok kuvvetli boğaya girmesi için beş bin iki yüzlerin üstüne atmamız lazım. beş bin iki yüzlerin üstündeki BIST yüz e, yeni zirveye doğru yol alır. Ama e, borsada bir miktar pozisyon taşıyanlar e, bence pişman olmayacaklar önümüzdeki dönemde. dört bin yedi yüz elli aşağısı stopla ama mutlaka. Artificial Intelligence Amerika'da e, abartıldığını düşünüyorum. A I önemli. A I evet dünyanın geleceği. A I yani e, yapay zeka, Artificial Intelligence. E, yapay zeka dünyanın geleceği. Tıpkı bin dokuz yüz doksan dokuzda iki binde internet çok önemli, internet dünyanın geleceği olduğu gibi. Ama o zaman da aşırı iyimser fiyatlamalar vardı. Önemli olan borsalarda bir ürüne yatırım yapıyorsanız onun içeriği önemlidir ama fiyatlaması ne kadar içeriyor, ne kadar iyimser fiyatlandı ona bakmak lazım. O açıdan ben e, yapay zeka ile ilgili önümüzdeki dönemin özellikle coin tarafında da bakmak gerektiğini düşünüyorum. Biraz daha o e, kripto tarafında da yapay zeka ile ilgili ürünleri takibe alalım. Ama bugünden yarına e, birazcık şey e, hemen bu etkinin çok sınırlı kalacağını düşünüyorum.